Evler konusu onuncu ev. İlk derste size köşe evlerden bahsetmiştim. bir, dört, yedi ve onuncu evler köşe evlerdir. Ve bir haritada ilk bakılacak, ilk dikkat edilecek yerler buralardır demiştim. onuncu evde bir köşe evdir ve her köşe evde olduğu gibi içinde bulunan gezegenler ekstra önem taşır. Gezegenlerin etkisi daha güçlü olur. onuncu ev bu köşe evler içinde en tepedeki evdir. Latince adıyla M C, M C yani Medium Coeli, İngilizce Midheaven yani cennet, yarı cennet olarak isimlendirilen bu nokta adeta kendimizi zirveye çıkartıp sergilediğimiz yerdir. Bu hayatta ulaşabileceğimiz en yüksek noktaya işaret eder. Elbette M C'de yer alan burç, yani sizin doğum haritalarınızda yer alan burç, zirveye ulaşma konusundaki tutumunuzu, kararlılığınızı, hatta şansınızı işaret ediyor olacaktır. onuncu evin ana kelimesi zirve. onuncu ev Oğlak Burcu'nun doğal evidir. Yönetici gezegeni Satürn'dür. Burç arketipi olarak düşündüğümüzde Oğlak Burcu diğer tüm burçlara göre çalışma hayatında en çok kendisini adayan, pes etmeden, yılmadan çalışan burçtur. Yine arketipsel olarak söylüyorum. Oğlak doğuştan şanslı bir burç değildir. Bilakis zorluklarla dolu basamakları, zorluklara gösterdiği dirençle, inatla tırmanır. İş hayatının da gül bahçesi olmadığını düşünürsek, kariyer evi için en uygun burcun Oğlak olduğunu anlayabiliriz. Satürn gezegenini gezegenler başlığı içinde zaten anlatacağım. Ancak astrolojiye birazcık ilginiz varsa mutlaka duymuşsunuzdur. Satürn insanları ve hayatı disipline eder. Satürn zorluklara rağmen hayatta kalmayı, ayakta kalmayı öğreten bir gezegendir. Şimdi tekrar toparlayacak olursak, Oğlak Burcu toprak elementidir, öncü niteliktedir, onuncu ev köşe ve birinci evdir. yüz seksen derece karşıt konuma denk gelen burç yengeçtir, yengeç dördüncü evi yönetir. Dördüncü ev konuları neydi? Ev, aile, yuva, ebeveynler, iç dünya. Yani saklamak istediklerimiz, herkesle paylaşmak istemediklerimizi anlatıyordu dördüncü ev. Onuncu ev ne yapıyor? Tam tersine göz önünde olmak istediğimiz, varlığımızı sergileyip takdir toplamak istediğimiz ev. Onuncu evde ışıl ışıl parlarız ve parlamak isteriz. Onuncu ev meslek hayatımızı, sosyal statümüzü, itibarımızı ya da popülerliğimizi gösterir. Yaşamda gitmek istediğimiz yön bu ev konuları içindedir. onuncu ev bize neler anlatır? Lütfen not alınız.
onuncu ev statü sahibi olduğumuz yerdir. Toplumsal rolümüzdür. Yaptığımız iştir. Toplumun gözünden bakıldığında bizim konumumuzdur. Şan, şöhret gibi tanınmaya yönelik göstergeleri barındıran yerdir. Bu hayattaki hedef ve amaçlarımızı gösterir. Bunu sadece iş hayatı olarak düşünmeyin. Asil ve güçlü kişileri, patronları, eşin ailesini, kendi ebeveynlerimizden babamızı gösterir. Bu konuda daha önce çelişkiden bahsetmiştim dördüncü ev konusunu anlatırken. Klasik astroloji der ki dördüncü ev yuva temasını barındırdığı için anne, onuncu ev satürn yönetimi nedeniyle babadır. Siz de böyle düşünebilirsiniz. Bu konuda kendi tecrübelerinizin daha belirleyici olacağını düşünüyorum. Ee, yine onuncu ev haritayı bir yaşam döngüsü olarak düşünürsek ileriki yaşlarımızı yani orta yaş sonrasını gösterir. Bir sonraki videoda on birinci ev konularını anlatacağım. Ekranda gördüğünüz Oğlak Burcu sembolünü ve Satürn gezegeni sembolünü çizerek çalışmanızı tavsiye ederim. Huninize ve ışıltınıza sahip çıkın.